Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar.
Hayırlı pazarlar.
Bugün pazar, herkes gezer diyor. Biz de gezmeye çıktık böyle.
Bugün ne yaptık baba?
Bugün de iyi gezdik vallahi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz diyorum. Sohbetimiz böyle işte. Gülağaç. Balıklı Göl dille buraya.
Enişte sen de alıştın maşallah.
Acıgöl'e gittik.
Açılış değiştirdik aynı bu.
Dolaştık, molaştık, artık geldik buraya.
Son durak bura.
Burada ne yapacağız? Oturacağız, çayımızı kahvemizi içecek, çekirdeğimizi çitleyecek, sohbet edecek.
Ne sana?
Bugün de günümüzü burada geçirmiş olacak arkadaşlar.
Bacanağın arkadaşlar son günleri değerlendirmeye çalışıyor.
Neyse.
Yalnız kalmasın diye.
Murat da geldi akşamdan. Bu da pazarın bunun tatili. Bu da tatili değerlendiriyor.
Hepimize iyi oldu.
Her
Eyvallah.
Sohbet yapıyor.
hafta kaçıyoruz arkadaşlar.
He.
Düğünlere gittik.
Vallahi iyi gezdik. Yani nükleer gitti mi karım yok bilmiyorum, dur bakalım.
Avcılar düğünlere gittik. Orada bir çay içtik. Bayağı bir konuştuk orada.
Selamünaleyküm bu arada. Babamın kanalına hoş geldiniz.
Sohbet güzeldi de hemen kalktınız.
Sefalar getirdiniz.
Niye güzeldi?
Sohbet güzeldi.
Ancak o burası vardı Muratçım.
Lan iyi daldıydık biliyor musun?
Değil mi Hamza abi?
Ee.
Kayınbabamlara gittik hep beraber bu ekip. Orada çay keyfi yaptık biraz da. Onlar da yoklayalım dedik.
Geçmişlerden, meşlerden bahsediyorduk.
Ben iki tabak kadar turşu yedim.
Şey turşusu baba.
Neydi onun adı?
Salatalık.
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 Salata kornişon ne?
Kortişon. Kortişon mu?
Kornaşon,
Konuşun konuşun.
Kornişon.
kornaşon.
Kornişon.
He.
Neslihan'ın ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Kornaşon nereden geldi aklına senin lan?
Ben ne bileyim abi.
Niye konuştun diyorsun ya?
Ondan ben de o salata ben de yapacağım.
Ne, o değil mi İlkay?
Konuşun.
Konuşuyor.
Onda Fıratça sanma.
En sevdiğim şey turşu.
Allah Allah.
Öyle derler
Vallahi.
Bir de lahana turşusunu severim.
burada.
Burada da mı öyle diyor?
Hı.
Ama
Adı aynı.
Aynen.
Adı ismi o.
Hı hı.
onun için diyorum işte.
Bugün günlerden pazarmış arkadaşlar.
Ha.
Günleri de şaşırıyoruz.
Ben de cumartesi diyeyim ilk.
Camdan bakışına bak. Ben de hiç günlerden haberim yok vallahi. Burası da öyle kalabalık ki dolu her taraf.
Bugün de ufak yer ya. Ufak olduğundan
Bunlar bizim
Güzel.
dolmuş.
köylüler. Hangisi?
Anne.
Karşıdakiler. Kim ki?
Onlar kim? Mirem ana değil mi?
He, onlar.
He he.
Mirem ana nene. Halam mı? Nene mi?
Bize bakıyor
Halan mı olur?
Halam mı?
baksana nene.
Hala derdik ya. Mirem'in halakı.
Ha.
Ben bilmem.
Şeye gelmiş.
Lahapları şey, tüfekçi diyor.
Türkçüler.
Ha tamam.
Şimdi
Şeyin.
He tamam.
Özkan var ya, Özkan'ın annesi.
Arfe'nin şeysi, görümcesi.
Kimin?
Ha.
İfe de arabanın içinde oturuyor
Bircan abinin bacısı.
De bir canımın kardeşi.
öyle.
Camdan bakıyor. Camdan dışarıya uzatmış bakıyor.
Gelene gidene bakıyor eve de.
Efe arabayı çok seviyor ya.
Aynen.
Ha, kocası da orada ya. Kocasının adı ne baba?
Bunlar da arkalarına nasıl gelmişler.
He?
Ramazan abi.
Çekeceksin o.
Ramazan abi de orada ya.
Bugün diyor et getirmedik yani fakir gibi geldik. Şöyle gariban gibi
Esala.
Estağfurullah.
geldik ya.
Toplasam mı neyse ki?
Önsüz gibi olduk aynı.
Hadi herkese sen iste.
Acı acı iste ya.
Ben niye öyle olduk?
Gerçekten canımız da istemiyordu ama
Aç değilik ama.
Tabağı alın şöyle bari.
buraya gelince
Bak
He.
koku
eline tabak da getirmiş.
Aman enişte dur.
Şuradan dolaşıverin şöyle yiyeceğimizi çıkarırız yani Allah'ın izniyle.
Allah Allah rızası için diyeceksin değil mi?
Ne be?
Aç karnımızı doyuralım değil mi?
İnsan gerçekten aç değil ama bu koku insanı kendine çekiyor. Değil mi?
Esra.
Girken şey etmiyor bak. Mangal olunca girmiyor.
Burada sinek dolu görüyor
Adana'da böyle olur işte. Adana'da böyle kebap yaptığın bir kokusu gelir güzel. Oranın kokusu daha bir hoş geliyor. Adana'da yaşayanlar bilir, onlara da selam olsun Adanalılara. Bütün izleyeceğimiz olsun da. Adana'nın yeri bende bir başka. Ben çok şeyim geçti orada.
Çok çalıştım çünkü orada.
Adana'nın çok şalgamını içtim Yaman baba.
Ha.
Şalgamını içtik, ciğer kebabını yedik.
Şalvar da nasıl rahat oluyor, nasıl?
He.
Vallahi istediğin gibi bacağını açıyorsun, uzatıyorsun.
Biz sana boşuna mı yalvarıyor? Biz sana boşuna yalvarıyor İlkay. Değil mi anne?
Ben de aynı.
Vallahi enişte nasıl iyi.
Sakalımız yok, sözümüz duyulmuyor.
Aşapları giydim mi kendimi daha bambaşka hissediyorum.
Aynı o da rahat olur aynı şalvar gibi.
Vallahi.
Bu bunun gerçek kızının sırrı.
Rahat.
Baba şunu çekim de ayaklarını uzatır mı?
Şu onlar nereli şu onlar yabani mi şu?
Kim?
Şunlar mı?
Onlar yok.
Benim bak istiyor.
Sen buralı mısın?
Ben buralıyım.
Yabani.
Bunun biri Camilerinde, biri Demirçköylü.
He.
O da Yalman'la üçü de.
Bu da Yalmanlı.
Onlara da saygı duyuyor sen.
Tabii canım tabii.
Zorlama yok bu işte.
Sevgiyle saygı olsun size de arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ben de birim var diye o yöne bakıyorum.
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar videomuza göster.
Durum ne gösterir?
İçeride ciddiye duralım. Sizi de rahatsız etmeyelim.
Aynen sizlerin karşısında rahat rahat çitleyemiyoruz.
Biz 3-4 gün daha böyle yaşayacak. He, ondan sonra kalacak.
Ne annem?
Niye anne?
<laughs>
Niye kalıyorsun ki?
Ablam gidene kadar.
Üç gün daha böyle yaşayacağımmış.
O.
Ablamlar gitti. Gerçekten ablamların sayesinde biz de bu ay iyi gezdik arkadaşlar.
Bir yön İlkem giderse yarın Lükiyem'le bir yere gidecek biz de.
Ben gideceğim canım.
Planı yaptık biz yarına.
Ne mi?
Sen bir ayda da aynı Murat'ın aldığı gibiydi sanki.
Ben yemem.
Evet arkadaşlar bismillah diyelim. İnşallah iyi çıkar. Bugün bizimkiler bayağı arabanın arkasını kavunla doldurmuşlar.
Kaçtı? 16 mıydı?
Ama biraz sert gibi geldi. Bakalım bakalım.
16 kavunu 180 lira aldı.
Gözüme girdi, yine gözüme bir girdi.
16 kavunu 180 TL'ye almışlar.
İyi almışsınız da bir de tatlı değilse.
Ama yo yo içi yumuşakmış. Bak hele nasıl iyi.
Tavuklar mı, cücükler mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi mübarek kurban kesiyoruz.
Halil İbrahim bereket.
He.
Ben diyecektim Hamza abi ağzımdan aldın vallahi.
Şöyle parçalarını bir ayırayım.
İnşallah iyi çıkar daha da.
Kapanırsan beni görür.
Güzel güzel baba.
Ondan sonra bakacağız. Not vereceğiz.
Şekerpare gibi aynı baba.
İnşallah.
Puan vereceğiz.
Kokuya bak, kokuya, kokuya.
Güzel koktu işte.
Geldin mi?
Arkadaşlar kokuya bakın.
Aynen.
Etin kokusu mu geldi keleğin?
Elimizle mi çıkacağız?
Hadi.
Anne
Ana.
Ya.
damet desin anne.
Peki konuşun geldi.
Keleğin kokusu mu geldi, etin kokusu mu diyor.
Yok çok musunuz? <laughs>
Kavunu.
Alın kızlarım dökün şunda
Eti de et yok.
Açıyorum.
varsa.
Hazır mısınız?
Aç.
1, 2, 3.
Oo.
Bu da ne benziyor?
Yok ne bileyim.
Düşme lan, düşme lan, düşme ya.
İlk önüne çek leğeni istersen.
Çek çek.
Kabak gibi geldi
Baba ısırıp.
Onu kim onu
ya.
Yo yo güzel güzel valla.
bilmem. Onu yükseller oynuyor. Hamza abi onu
Güzel mi?
Baba.
yükseller oynuyor.
He.
Onu aldım oradan bahçesinden annem bilen.
Ana.
Şey değil, şey değil.
Onu yapma.
Elmas doğrayayım diye getirdim iyi.
Ba ısırıver baba öyle.
Vallahi pasaklı değil o.
Baba.
Baba.
Ben dedem gibi.
Gözlerini açıyorsun ya.
Tatlı mı?
İyi mi enişte?
Tatlıysa den bağlı.
Bence tatlı değil.
Duydum. <laughs>
Tatlı mı?
Abi güzel mi?
Tatlı mı kelek?
Ablam çocuk çok altına alma diyor ya.
Sulu da.
Bunu da bilmiyorum tadını.
Şeker mübarek.
Vallahi.
Esas ne onu?
Allah'a şeker.
Al babacığım tadına bak bakalım bir.
Ana. Ne oğlum lastik?
Güzel oğlum bak.
Aha ana ana.
Üstüne döküyor. Kanatlarına döktün ha.
Kimin anahtarı?
Oo.
Güzel mi baba?
İyi miymiş?
Vallahi acayip.
Hı, iyi.
Bize verdiğiniz kavun bu.
Vallahi acayip.
Biz getirdik.
Tamam.
Size verdiğimiz kavun ya.
He.
4 tane değil, 5 diye birini buraya getir. Burada yiyelim.
Ama Hamza'ya getirdi.
Aman.
Onu biz getirmedik duruyor.
Tamam o da burada işte. Nerede o? O nerede lan?
İndirmedi herhalde. İşte indirmedi dediler ya.
Yo indirmedim.
Getirdik. Getirmediniz mi?
Vallahi güzelmiş iyi.
İyi.
Onu da getirin onu.
Perşembe günü onu yerik.
Bıçak nasıl temizlenir bakın.
Ben sonra gideceğim mısır yemeye.
Ya hiç doğru İlkay bak.
Tamam babacığım.
Babam gösterir.
Arabanın arasında kavunları getir bari ondan karnımızı doyuralım diyor.
Mısır.
Sus kız.
Kim diyor? Eniştem mi sen mi?
Bu yanda vallahi ya gel.
Oğlum yiyeceğin bir parça ekmek sen ne yaşıyorsun ya?
Vallahi ben şeyini
Herkes.
Nasıl gıcıksın kız.
istemiyorum ben. Sonra
Hamza abi vallahi acayip tatlı.
Bir de bunun
mısır'a canım istiyor.
Tamam he.
Ben daha geldim ya ilk defa
yanında ne giderdi biliyor musunuz?
Mısır.
bu kadar tatlı kavun yiyorum vallahi.
Şş, hayır.
Somun mu?
Vallahi
Öfkeliyle ekmek.
Allah canım alsın aynı söyleyecektim.
zehir gibi. Tavuk giderdi.
Böyle dürüm olacaktı çok bir şeylik dinderli.
<laughs> Ellerimi yiyeceğim dedi.
O zaman yuka olacak biliyor musun?
Yukarıdan içine.
Ay Havzan işte ne dedi ekmeği sulayın da aşağıda yufka vardı.
Koy bacım ha.
Mesela bir saat önce buraya gelince hepsi acıktılar. Getir kokusunu görünce.
Şu etlere bakın, misire bakın. Ben mısır canım istedi, et neyim istemedi. <laughs> Bak hele.
Allah Allah.
Ağzını bağlayın.
Baba
Ha, ne var Murat?
Vallahi.
halayın tarlası.
Diğer anne. Değil mi baba? Hamza abi.
Halamın tarlası mı kavunu?
Vallahi çok güzelmiş.
Dürüm yapacaktık gündür dürümü.
Mısır yok muymuş baba halayın tarlasında?
Nereye pazarla gidelim de alalım.
Ha.
Ne? Ne alacağım baba?
Şeyi mısır.
Yok canım.
Aman baba saat geçti.
Vakit geçti.
Aynen.
Önce saat kaça geldi?
İlkay da güzel doğuruyor maşallah.
Küçük doğra diyorlar ya.
Ha?
Bir sokum mu alacağım şöyle adam ağzına?
Tamam babacığım.
Doğru doğru doğru.
Akşam biz de yedik de bunun kadar tatlı değildi. Ne?
Yok iyiymişmiş he.
Yo çok tatlıymış o da.
Yo o da tatlıydı.
Pek iyiymişmiş.
O da tatlı, bu daha tatlı geldi bana.
Saime sen ne istiyordun annem?
Bu daha şekerli.
Böyle mi vereyim?
İnce dedi.
Ah.
Ne örüyorsun?
Kesin mi? Ha,
Koy yana.
Yana koy da sonra yiyelim.
şöyle koyayım sana. İncecik bu.
Hı.
En küçüğü.
Teyze bir parça da bana öyle yapsan.
Hı.
Yap onları. Havaya da yap.
Üşüdün mü?
Üçüne de yap öyle dursun.
Tamam.
Arkadaşlar yazda her şey tatlı gider.
Siz hakkınızı böyle yiyin.
Değil mi? Hani bir laf var ya baba. Biraz da yavşan ne şeyler dedi ya.
Evet.
Her şey yağına
O yağ yavşan kaldı ki
Enişte
yavşan.
tavşan böyle.
Değil mi?
ötekini de getir bari.
Aha.
Kızlar gelsin işte diyor.
Kızlar getirsin de onlar şimdi video var ya o yüzden diyor.
Ne dökecek bunu, ne dökecek la?
Burada çöp var.
Onlar çöpe dökeriz
Yapacağım.
Hani?
Dolduralım da şunun içine.
enişte.
Burada da bir yerde çöp var.
İşte şurada.
Hadi hadi hadi.
Adamlar
Hamza abi.
Ya ben sevmem İlkay bunu ya.
kafanlar.
Ben kavunu sevmem ya. Allah Allah.
Şunlar kızların.
Baba.
Ne kız?
Baba imanlan sen şimdi.
Ben de bakayım öyle sürüyor kafan
Yiyeceğim ya.
Ağzım keser ha.
Pasaklı oldu.
Kim bu?
Yere düştü onu aldı yedi.
Karpuzun kilosu ne kadardı baba?
Sorma.
3,5.
3,5. Bu kaçtı?
Ne anne?
5.
Biz bunu çaldık.
3 aldık.
Anne? Ne diyor?
Hı.
Bir yerde 5 değil kay.
Yine düş kaldı gibi.
Önceden var ya ayran içerdik.
Bize getirirler anne.
Osman böceği olurdu, onu bile içerdik.
Vallahi. Niye enişte?
Vallahi.
Yokluktan.
Vitamin, vitamin.
İçine mi düşerdi?
Ee, anahtar bir araba.
Ama önceki zamanlar kötüymüşmüş. Önceden yokluk olduğu için her şey yeniliyor, içiliyormuşmuş.
Ne örüyorsun, ne örüyorsun? Adasını aldım, ne örüyorsun?
Bizim arabada şarkı çalmıyor arkadaşlar. Annem diyor ki Yüksel arabamıza bir şarkı çizsek diyor.
Yavrum dur.
Ben de diyorum Hasan'la şey var diyorum.
Şurada sandım şimdi kavun dedim.
Ne onun ismi? Çakmaklık var ya arkadaşlar bizimki gibi.
Leyla teyzenin yüzünden de kalmıyor arkadaşlar.
He.
Ben arabada severim müzik olunca.
Apölye de
Gerçekten arabada da güzel oluyor.
İşte kavun çok güzelmiş.
Hasan kendisi alacak yani.
Verdiğim parayı diyemiş.
Müzik çalıyor diye Rahime durdurdu arkadaşlar orayı.
Pide eskiden buna tek bir kavnan ediyoruz biliyor musun paraya?
Oğlum.
Kızlar şu üçünüzün hakkı.
Ne ya?
He.
Ayırdım onları.
He.
Onları yersiniz birazdan. Ben şöyle iyice doldurmayı severim.
Hadi kes kazım.
Doğramayı da. Babam sevmiyor ya sert yerlerini.
Orayı iyi olmuyor ki. Bozuyor adını.
Vallahi buralar da çok güzel.
Ya şura pek sızılıyor ki öldür.
Ama sen iyi oralar o zaman. Dur bak öteki seni keser misin? O da. Evet arkadaşlar, gezmeden geldik. Bugün yemek yoktu. Leyla Sultan gelmiş. Dün müydü? Patates pişir dedi. Ondan şöyle patatesli pilav sarmış. Bu çok güzel olur şöyle. Çocuklar burada. Onlarla beraber yiyelim. Yanına da bir nider keserek bunu. Güzel olur arkadaşlar. Patatesli pilav sevenler bir yoruma gelsin. Mercimekli pilav da güzel olur. Mercimekli pilavı da sineye dökeceğim. Yufkayla vereceğim gözüne. Buradan bakalım dışarıda ne iş yapıyorlar.
Suyunu çekmiş mi?
Kaynamıyor daha.
Ha?
Kim annen saldı bunu böyle.
He. Ver bakayım bir.
Çekmemiş. Daha kaynamıyor, kaynayacak ya.
Ha, annem suyunu çekmesin dedi de.
He, pek.
O yüzden. Nasıl tatlı gider.
Pek de
Bugün bizimkilerin canı mercimekli pilav istiyordu. Sonra gelince geri vazgeçtik.
patatesli pilav olsun değil mi?
Patatesimiz de vardı. Patatesli pilav olsun dedik. Daha güzel olur. Yanına kavun doğrayalım.
Hem patates de olmaz.
Turşu çıkardık. Soğan keseriz.
Oo, hangisini isterseniz.
Yufka suladı annem. Tamam.
Kaynan güzel gider he.
Annem iyice altını kısmış herhalde hızlı kaynamasın diye. Daha kaynamıyor. İyice birazcık kaynasın 5 dakika. Biraz sonra kapatırım canlar.
Hatta patates pişkince azıcık bulgur pişecek.
He, aynen. Ağzını kapatalım. Bu kapağı nerede ki?
Şuna bak.
Şu alttadır.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bugün hava bozuk. Leyla Sultan elma şişesi serdiydi. Onu da almışlar. Yağmur ne yağarsa ıslanmasın diye. Onlar da dışarıda oturuyor çocuklar.
Anne daha kaynamamış.
Evet arkadaşlar, pilav pişmiş şöyle güzel.
Yine buradayım anasını satayım.
Yine buradayız, yine buradayız.
Abi de
Biz var ya, buraya temeli attık kardeşim.
Ana öyle değil ama. Bize varınca yine Murat.
Vallahi.
Bundan sonra burada karnımız doyuracak.
Kendin Allah'ını biliyordun yedi.
Gitmek yok.
Anamla babamın kapısı açık olduğu sürece buradayız
Kapımız açık oğlum
Gitmek yok.
arkadaş.
Allah'a ne zaman iyisen olur.
benim
Kim beğenin yani iyi bir şey yok.
Gitmek yok.
Anam babam sağ olduğu sürece, kapısı açık olduğu sürece buradayız.
He, benim çekilecek
oğlum
Ben babamdan utanıyorum.
şeylerim bitti de yok ince yani bir şey.
benim kapı misafirlerimiz açık.
Ben utanıyorum arkadaş.
Çoluğuma çocuğuma.
Ben babam utanıyorum.
Yemek yemeye.
Kapat, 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 kapat dedikten baş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar yemeğimiz geldi şöyle. Pilav pişirmişler güzel. Şöyle hafif de sulu.
Tuzu iyi mi pilavın bana hele?
Şöyle.
Güzel olmuş.
Öyle karar attım elimde onun için şey.
Tam olmuş anne.
Pilav yemek isteyen gelsin arkadaşlar.
Patatesli pilav.
Patatesli, mercimekli, turşu var yanında.
Mercimekli de siz gitmeden pişireceğim bir gün.
Soğan var mı? Soğan kestiniz mi?
Var
Var var anne.
Bir gün size
var annem
Oo.
havu pişiririm, bir gün de mercimekli pilav pişiririm. İkisi de mercimekli olsun.
Soğan da güzel geldi arkadaşlar.
<laughs> Al Murat'ın yanına koy.
Murat çekiliyormuş arkadaşlar. Anam babam sağ olduğu sürece, kapısı açık olduğu sürece kızı da gelecek, oğlu da
Ya siz yine
Ee.
gelecek, torunlar da gelecek.
söylemesine bakacağım benim
Ben de gelebilir miyim?
Damatlar da gelebilir mi?
Sen herkes herkes.
Murat kendisi türlü türlü yediriyor Murat.
damatlar da, kızım da, gelinim de, oğlum da,
Ben ne yediriyorum anne?
Ben gelemez misin?
torunlarım da.
Vallahi her şeyi yedin Allah'ını seversen iyi çekinme annem diyor.
Damat ilmi olacak sanki oğlum. İçine girdikten sonra
Oğlum halel olsun bize.
Biz oraya varınca orada yiyor.
Ne var soğan yedik.
Siz buraya gelince burada yiyorsunuz.
aile bağı öyle bir şey.
Aile olmuştuk mesela.
Şöyle bir tohum atalım şöyle.
Kızımız da, oğlumuz da, torunumuz da, gelinimiz de hepsi kapımız açık.
Hepsini halel olsun yediğimiz ne sanki.
Gerçekten diyorum seyirciler de gelsin ne isterseniz. Misafir umduğunu el bulduğunu yermiş.
Vallahi.
Pilavımız olur, patatesimiz olur,
İlker tuz getir bacım. Al.
Tuz getir.
Turşu bölecek annem ona.
fasulyemiz olur neyse.
Ha ver.
Hadi gel İlkay.
Geliyor.
Hadi çocuklar gelin bana.
Ortaya koyma anne. Niye koyuyorsun?
Hadi baba.
Yok canım.
Ben yiyeceğim ya.
Ortada.
Hı?
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun.
Bu turşuyu da yeni açtım Murat. Bakın bakalım.
Vallahi çok güzel olmuş.
Hı.
Bu turşu gider seneki turşu biliyor musun? Bu sene turşu kurmadık daha.
Getir bir turşumuz.
Kim bu?
Yüksel gelsinler şeyde.
Kızlar.
Gel gel.
Hadi gelin bakalım. O zaman bakalım bakalım.
Şeyi kapat.
Videomuz ne gösterecek? Kapanış yapmayalım. Bakalım bakalım.
Al bacım tuzu.
Sıcak bas.
Evet arkadaşlar bura beni böyle bir yordu. Köyde usta aradık bulamadık. Hasan'ı buldum gelin. Bizim Hasan yaptı burayı arkadaşlar. Sağ olsun yine de yaptı yani. Şu taşlarla şunun kenarını şöyle örüyorum. Şöyle yuva gibi yapıyorum. İçine de hayvan gübründen koydum mu donmuyor kışın bura. Bura zaten böyle söktüm ben şunları. Su patlayınca. Bu ben buranın 3 gündür burayı bekliyor. Belediyenin adamı tatil diye gelmedi. Bugün geldim. Murat sağ olsun. Allah razı olsun. Murat'tan komşumuzun eski komşumuz olurdu. Buraları şöyle kazdım. Belli kazdan yer bak şu karşı. Bura bir vana koyduk şurada. Şu orada da bir vana varmış. Buraları böyle bayağı bir uğraştım suyun içinde. Görüyorsunuz. Bir de öte yandan çekeyim size. Leyla Sultan şu tandırı kazalım diyor. Büyütelim diyor. Ben de bir tarlaya aktarım ondan sonra dedim ikileyim. Bu tandırı tamirden geçiyor. Biraz diyor büyük olsun diyor. İçi diyor çabuk doluyor diyor. Şimdi buraları kolleyeceğim şöyle. Bunların üstünü.
Burayı görüyorsunuz. Taşları, pirketleri belediye içine kalkmışmış bunu buraya ilk yaptığımızda. Şurada Hasan'ın orada giden su. Şu mavi boru eski boru, o kangal boru mu ne diyorlar. Ondan kestik. Onu iptal ettik. Şunu da aktık. Burada da vana varmış. Gayrı bunun yeri belli. Burayı hep kazmayla küreğini açtım. Şimdi bunun üstünü geri toprak getireceğim, örteceğim. Şu çamur toprağı içine atacak. Buraya böyle kulleyecek. Şunları da götürün var. Kazma kürek var burada. Sabahına uğraş dedim. Burada bir soğudun koku ta şeye gelmiş yani. Ne onun adı? Otun içinde çıkmış taşı kok. Duvarın altına girmiş. Kestim onu. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim iş hiç tükenmiyor, hiç bitmiyor. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.